Ay, günaydın dostlar. Hava soğuk ya. Saat 6:32, 2 Ekim Perşembe. Ayın ilk videosunu çekemedim. Aslında çektim ama yükleyemedim. Buna nasip olsun. Dün 112 paketle başladım. Diğer arabada da bir 100 paket falan vardı. Kargolamız hiç yoktu. Sadece BGK sayısıydı bu arkadaşlar. Bakalım, Bismillah dedik. Ayın 10'una kadar bekleyeceğiz. Ayın 10'unda bir firma beklentimiz var. 10'una kadar. Bugün de olabilir, yarın da olabilir, ayın 10'u da olabilir. Ama gelineceğini söylediler. Ondan evvel ne yaptık, ne ettik? Valla geçen ayı bereketli kapattık. 2800 paket. Rekorumu kırdım. Bu ay beklentim 3000 paket. Atar mıyız 3000 paketi ya? Bakalım göreceğiz. 3000 paket de yüksek bir rakam arkadaşlar. Hani normalde çoğu kargo firmasında çoğu arkadaşımızın göremediği rakamlar. Bizim bölgemiz çok büyük. Atabilirsek helal olsun ama 2800'e attıysam ve toplu paketim gelmediyse bu sayıda, çok fazla bir toplu paketim gelmedi. Böyle birazcık hafif toplu paket gelse atarız bence. Olmayacak iş değil. Aslında geçen ay böyle bir 10'uyla 15'i arası kesik geçti. 50, 60, 70 paketlere çıktık. O rakamlar da gene yüzlerde olsaymış 3000'i görüyormuşuz. Neyse, bunu kapatalım. Asıl konumuz şey olsun arkadaşlar. Direkt firma ismi vereceğim artık. Çekineceğim bir şey yok. Kolay gelsin. Arkadaşlar kolay gelsin aradı, ne yapmalıyım? İşte Hepsijet'te bunu anlattım. Alım zamanları başladı firmaların. Kampanya dönemi geliyor. Geçici olur, sürekli olur. Mutlaka firmalar eleman alıyor şu anda. İşte internet başvurularına bile ara ara tek tük geri dönüş yaparlar bu dönem. Şimdi bu kolay gelsin taşeron olarak eleman toplar. O da şöyle, direkt onların da ismini vereyim. Yıldızlı, Yıldızlı, BRT, Uslu, bir firma daha olabilir. Bu firmalar sahibinden koma ilan verir arkadaşlar. Ya da Facebook'a. Buralarda işte garanti ücret verir. 2 aylık proje olduğunu söyler. 2 ayın sonunda ne olacağı meçhul. Böyle bir ilan açarlar. Ama benim buraya kimlerin gitmesiyle ilgili tavsiyem şöyle olacak arkadaşlar.
Yani bir kere hali hazırda bir arabanız varsa 5 yaşını geçmemiş maxi. Bakın kısa şaseyle falan gitmeyin. Çünkü devamında almazlar. Uzun şase maxi 5 yaşında beyaz panel vanınız varsa ve düzenli olarak bir işte çalışmıyorsanız, mesela Aras'tasınız, düzenli bir bölgeniz var, kesinlikle gitmeyin. Boştaysanız ya da böyle çalıştığınız yer 50-60 fatura kestiriyorsa denenebilir. Niye böyle diyorum arkadaşlar? Çünkü 2 ayın sonunda ne olacağınız meçhul bu firmalarda. Hatta geçen sene Ankara'da bir ay çalıştırdılar. Bir ay 10 gün falan çalıştı arkadaşlar. Sonra hepsini gönderdiler. Arkadaşlar iş bitti, paket bitti, güle güle dediler. Halbuki <coughs> ilanları açarken 2 ay garanti diye açıyorlardı. Ama 2 ay bile çalıştırmadılar arkadaşları. Yani boştaysanız, dediğim gibi çok cüzi rakamlar fatura kesiyorsanız denenebilir. Burada kendinizi ispatlarsanız iş bitiminden sonra 2 hafta içerisinde arandığınız oluyor. Ama önünüze torpille başkası geçmezse arkadaşlar. Öyle de bir durum var. Yani çok fazla öneremeyeceğim bir sistem açıkçası. Boştaysanız ya da çalıştığınız firmada artık kafada bitirdiyseniz 2 ay denenir. Ama dediğim gibi sürprizlerle karşılaşırsınız. Gerçekten hani geçen sene ayıp ettiler. Ya gerçi adamlar ticaret diyor da ama şöyle ilanı 2 ay açıyorsun. 2 ayda olmadan millete iş bitti diye gönderiyorsun. Garip bir iş. İşte kolay gelsin de o yüzden bu dönemi hep taşeron firmalar üzerinden atlatmaya çalışıyor. Çünkü kendisi çağırıp hadi iş bitti gidin deyip muhatap olmak istemiyor. İşte firmalara atıyorum ne veriyor abi? Geçen senenin rakamıyla araba başı belki 110-120 garanti veriyordu. Onlar da size 70, 80, 90 garanti veriyordu. İşte araba başı o aracı firmaların 20, 30, 40 bin lira artık neyse karı vardı arkadaşlar. Ben onda değilim. Karı olsun. O adamların işi de bu. Karşı değilim arkadaşlar kesinlikle. Herkes işi olan ekmeğini yiyecek yani. O adamların işi o. Benim üstümden para kazanıyor muhabbetine girmem o yüzden. Kazansın. Ama çok sağlam bir ayak olmadıklarını bu videoyla anlatayım. Onun haricinde kolay gelsin herkese arar arkadaşlar. İşte web sitesinden başvuru yaptınız. Bir hafta içerisinde aranırsınız. 444'lü bir numara. Bilgilerinizi alır.
Sonra bir sesi soluğu kesilir. 2-3 ay içerisinde bir daha arar. Ara ara arar. Ama daha da arayıp da ben sözleşme <laughs> yapabilen adam çok nadir gördüm. Hatta bir arkadaşımız her şey tamamdı, oldu, gitti, konuştu, mülakat filan derken başlayacağım dedi. Sonra çocuğa olumsuz döndüler. Hani böyle bir garip bir firma alım süreçlerinde. Neye dikkat ediyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum arkadaşlar. Hadi bana çok fazla bahane buldular da almadıkları adamlarda da hiçbir bahane yok ama almıyorlar. Çalışan arkadaşlarım var. Memnun birçoğu. Memnun olmalarının sebepleri garantileri var. İyi kötü fatura çıkartıyorlar. Kamyon indirme yok, elleçleme yok, zimmetleme yok. Hani avantajı var arkadaşlar. İyi bir firma olduğunu her zaman söylüyorum. Ama geçici olarak girecekseniz problemli. Önünüzde kontrat, sözleşme koyuyorlarsa 2 senelik değerlendirilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi şimdi şöyle de bir durum var. Hali hazırda bulunmuş olduğunuz firmalarda 80 ile 100 arasında faturaları zorluyorsanız çok da gerek yok. Çünkü orada da kesebileceğiniz fatura o rakamlar. İşte kampanya dönemleri biraz yüksek kesiyorsunuz ama zaten her firmanın kampanya döneminde yüksek faturalar çıkartıyor kuryeler. <clears throat> Böyle bir firma, ona göre değerlendirin, dikkat edin, düzeninizi bozmayın. Eğer halihazırda dediğim gibi 80 ile 100 arasında bir faturanız varsa aklınızı karıştırmasın arkadaşlar. Çünkü ilanı gene açacaklar bu sene büyük ihtimalle. Belki de açtılar. Takip etmiyorum sarı siteyi filan. Sarı siteyi, mavi siteyi, kırmızı siteyi, <laughs> YouTube valla çok zor takip ediyorum. İşin başından aşkın. Benim vereceğim tavsiyeler bunlar olur arkadaşlar. Şimdi onlar bir güzel ilan açar, bir bakarsın 100.000 garanti filan. O adam ne diyor filan. Bir ay çalışırsın, öbür ay kapı önüne konursun arkadaşlar. Yani önemli şeyler. İnsanlar bazen aldanıp çıkıyor. Mesela biz geçen sene yaşadığımız problemi söyleyeyim. Ben halihazırda çalıştığım firmayı bunlar yüzünden bıraktım. Abim bunlar yüzünden bıraktı. İki araba. Dedik ki ya dedik 2 ay bunlarda çalışırız. Garanti şu kadar para, borcu harcı bu garantiyle sıfırlarız. Sonra da kendimizi kanıtlarız. Zaten bizi çağırırlar. Kafa buydu. Arkadaşlar bizi eğitime bile almadılar. Ankara'da eğitime giremeyen iki araba abimle ben. Hadi ben kendimi de anladım. YouTube dediler. Point Kargo dediler de abimin hiçbiriyle bağlantısı yoktu. Onu da harcadılar. Hani bizim aslında ya abartmıyorum arkadaşlar.
Şu ne yapıyor ki ya? Abi ne yapıyorsun ki burada ya? Dörtlü ayak ya. Yolcu indirdim. Şimdi arkadaşlar abartmıyorum. Belki şu an bu arabamı değiştiremememin sebebi şu an hala ufak tefek borç ödememin nedeni kolay gelsindir. O dönem yaptığı politika. İşte bizi çalıştıramadı sözde YouTube dediler ama point üzerinden gidip mal çıkarıyordum. Oğlum ben YouTube'sa point üzerinden de senin depona girememem lazım değil mi? Orada nasıl bir çakallık döndü bilmiyorum. Ama bizi işte ya paylaşamadılar ya dediler ben kullanacağım sen boş ver dediler. <laughs> Bir şeyler oldu. Neyse artık orayı kafamda takmıyorum ama bunu anlatmak zorundayım. Gerçekten bize geçen sene çok büyük ayıp edildi. Ve sezonda boşta kaldık arkadaşlar. Beni arayan firma vardı bak. Aras vardı. MNG aradı. YK Plus aradı. Çünkü sezon başlayacak. Adam arıyor herkes. Biz bütün hepsini reddettik bir nevi. Yani çalıştığımız firma var. İşte oraya güvendik. Sonuç itibariyle açıkta kaldık işte sezonun tam ortasında. Ne yaptık işte bir günde kargoya geldik. Komple 1,5 ilçeye, bir ilçeye girdik iki araba. Burada da çok şükür bir sene devirdik. Yani bir seneyi devirmemizin sebebini de şunu söyleyeyim. Demek ki biz problemli bir insan değiliz. Bir sene koskoca bir ilçede dağıtım yaptık. Milletle iyi kötü anlaşabiliyoruz. Olduğu kadar. Hani problem bizden olduğunu <laughs> zannetmiyorum ama öyle bir şey yaptılar ki yani biz problemliymişiz gibi insana böyle bir duygu veriyorlar. Neyse çok şükür şu an toparladık. Burada da fena gitmiyor işler. Mesela beni şu an bu durumda kolay gelsin çağırsın arkadaşlar. İki arabaya sözleşme getirsinler, koysunlar önüme, gitmem. Çünkü artık burada zaten kazanacağım parayı kazanıyorum. Orada bana ne vaat edecek meçhul. Ben şu an buradaki düzenimi sadece Tex için bozarım. Trendyol Express. Onu zaten patronlarım da biliyor. Onun haricinde burada kolay kolay düzen bozmam arkadaşlar. Büyük bir mücadele verdik. Sonunda ekmeğini yiyoruz. Hala zor yiyoruz tabii o ekmeği. Çok büyük bir alan. Ama en azından kafam rahat arkadaşlar. Kafanın rahat olması çok önemli. Ben depoya geldim. Kamyonlarımız gelmiş. Hadi bir boşaltalım da. Neyimiz var neyimiz yok alalım.
Evet dostlar, marşa bastık. Saatimiz 10'u 10 geçiyor. Şöyle bir dönelim bakalım güzelce. <clears throat> Döndük. 140 paket bende var. 140 diğer arabada var. Dağıta dağıta gideriz ya. Bakalım, bismillah dedik. Sayılar güzel. Aya başladık. Güzel başladık. Aslında dün de fena bir rakamımız yoktu. İyi gidiyor ya. Gayet iyi. Gayet güzel. Ama route çok kötü arkadaşlar. Yani 140 paket 9'u bulacak. Şu 9 olayını aşmamız lazım. Nasıl aşacağız bilmiyorum. Yani birkaç arkadaş gelecek şimdi. Dün haber saldıydık. Bir arkadaşımız da aramıza tekrar katılacak. Zaten bizde çalışıyordu. Bir kaza oldu. Paketler düştü. Bir şeyler oldu. Çocuk gittiydi de tekrar gelecek. Mamak parseline geliyor tabi. Ya biz yavaş yavaş Altındağ'a doğru kayıyoruz arkadaşlar. Altındağ'a kayıyoruz ama Altındağ'da da kafamda soru işaretleri var. Çünkü benim şu an Altındağ'ıma 120 falan geliyor. Daha malum firma yok piyasada. Diğer arabaya da 100 falan geliyor. O malum firma gelirse sayı birden böyle bir bizim iki arabanın toplamı 400-450 olabilir. O zaman da kaldıramama ihtimalimiz yüksek. Bakalım ne olacak ya. Hep birlikte yaşayıp deneyimleyip göreceğiz. İşte bu videoda sabah neyden bahsettik? Kolay gelsin'in taşeron alımından bahsettik. Bir önceki videoda Hepsijet'ten bahsettik. Bunlardan neden bahsediyorum? Çok fazla yorum geldiği için arkadaşlar. Yorum geliyor. Ben sürekli cevap yazıyorum ama en azından bu başlıkta da herkese tek tek yazmaktansa işte ortalama 1000-2000 izleniyor videolarım. Millet bilgilensin. Düzen bozmak gerçekten önemli bir şey. Hani düzenini gerçekten değen şeyler için bozmanız lazım arkadaşlar. Değmeyen şeyler için düzen bozmak yanlış olur. Ama şöyle de bir durum var. Ya mesela en son kargo isteyken işte Sercan abimin bir konuşması vardı geçen sene fiyatlar açıklandığında. Hani bir nevi fiyatları açıkladı ama bence kimsenin içine sinmedi geçen senenin fiyatları.
İşte şey yaptı. Yani düzen bozmayalım. Yıllardır bizimle çalışan arkadaşlar var. İşte bu firmadan arabasını evine alanlar oldu. Yatırımını yapanlar oldu. Geçimini sağlayanlar var. Vesaire vesaire. Hani 3-5 lira fazla kazanmak için düzeninizi bozmanızı tavsiye etmem gibisinden bir konuşma yaptı. Evet, aslında baktığın zaman doğru. Ama şöyle de bir durum var. Abi hem paket başın iyi değildi o fiyat açıklarında, hem de paketlerin düştü. Şimdi ikisi bir olunca demek ki düzen de bozulabiliyor. Yani ben düzen bozmayın derken abi kazandırmıyorsa 3 ay 4 ay beklediyseniz bir firmadan hala bir ışık yoksa düzen bozulabilir. Ama mesela işte Sercan abinin bize dediği gibi yani atıyorum 70 değil de 75 keseyim diye düzen bozmaya değmez. Yani 3-5 lira fazla kazanmak için gerçekten değmez arkadaşlar. Çünkü bölgen değişiyor, depo arkadaşlarının değişiyor, isterseniz aplikasyon, uygulama, firmanın istekleri değişiyor. Değişiyor da değişiyor. Yani sürekli bir değişiklik güzel de değil. Biz son dönemde çok yaşadık. Gerçi bir senedir şu an buradayız. Bir seneyi devirdik arkadaşlar baktığınız zaman. Hani bizim değiştirmemiz, düzen aramamızın sebebi yani gittiğimiz yerlerde ya paket olmuyor, bir sıkıntı var. Hani kazanç olarak gerçekten çok üst seviye bir şey beklemesem de en azından bu yıl için ben şöyle bir kazanç bekledim kafamda. Hani 80 lira fatura keseyim. 80-90 beklentim buydu. Ya bunu aradık. Bunu aramak için birkaç farklı bir şeyler deniyor insan. Yani dayı yavaş yavaş çıkıyorum. Ben sana yol veriyorum, sen bana yol ver. Ya ama en sonunda işte şu anda o rakamların da üstüne çıktık arkadaşlar. Yani ne olur ne biter gün sonunu bilemiyorum. Evet, burada büyük bir alanda kazanıyoruz belki bu parayı ama olsun. Yani sıkıntı değil arkadaşlar. Yani gün sonuna şöyle bakıyorum arkadaşlar. Arasçı da, Trendyolcusu da, Hepsijetçi de ortalama benimle aynı bitiriyor. Ben de aynı bitiriyorum. Yapacak bir şey yok. Benim tabii ki de iş yüküm çok daha fazla, çok daha ağır. Ama en azından hani daha fazla çalışarak o açığı kapatabiliyorum. Güzel faturalar çıkartabiliyorum. Ona odaklandık bakalım. İlk pakete geldim sayılır. Şuradan başlayayım. Yani 140 paket saatte 10'u 20 geçiyor. Biraz zor olacak gibi bugün arkadaşlar ama bir şekilde bitiririz ya. Gittiği yere kadar. Tabii Ekim Başak Çiğiltepe'den de insanlar da artık herhalde <laughs> İstemiyor geç saatte gelmemizi de abi, yapabileceğim bir şey yok yani. Şöyle biraz daha paket artsa, çok az, çok az kaldı. Çok az daha paket artsa bir adam koyacağız. Ben de gitmek istemiyorum. Ama bu geçiş dönemleri maalesef böyle oluyor arkadaşlar. Hani benim elimde olan bir şey değil. Hani bende şu korku yok ya işte orayı bölmeyelim paketsiz kalırız gibisinden bir korku vesaire yok. Sadece sağlam adam lazım. Sağlam adamı bulmak önemli. Bir de getirdiğin adamı doyurman lazım. Paket bulman lazım. Şimdi paket yoksa adamı getirmenin de bir anlamı yok. Şu an işte Arap'ta kaldı bölge. Ama çözülecek. Her şey çözülecek. Şuradan bir bakayım. Sağa çektim. Dörtlümü yaktım. Ne varmış abi burada? 32 ile 31 varmış. Biraz böyle karşılıklı gösteriyor da çap gösteriyor. 32 ile 31 nerede bakalım? Ora 17. Bura 30, şu 32. 31 aşağıda ya. Neyse basarız marşı tekrar. Hadi bakalım, kapanışta inşallah karşınızdayım dostlar. <coughs> Evet dostlar, tekrardan herkese merhaba. Ne yaptık ne ettik? Patron arıyor. Büyük patron, evin reisi. Efendim abla.
Ne yaptın?
Abla bir yarım saatlik işim vardı. Bir saati bulur gelmem gene ya.
Ha, bir saat. Tamam oldu, evdeyiz biz.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz. <coughs> Evet, icazeti verdik arkadaşlar. Şunu da bir ağzıma atayım. Şurada dursun, çöp bulursa atarım. Şimdi arkadaşlar 139'da çıktık. 2 tane geri dönenim var. <clears throat> Onun haricinde 2 tane Çiğiltepe'ye gidiyorum. 2 tane Plevne 45, 6 tane site KYK yurdum var. Onlara da gideceğim. Yani 8.30-8.40 gibi falan işim bitecek ama şey yani beni zorlayacak bir iş kalmadı. Çiğiltepe'yi zaten saymıyorduk. Yurtlara da gidiyoruz, arıyoruz, geliyorlar. Akşam valla bütün kargo firmaları akşam gidiyor. Tabii biz biraz daha geç kalıyoruz ama şöyle diyeyim. 7 ile 8.30 arası gidiyor zaten bütün firmalar. Yani kaç gündür gidiyorum o saatlerde. Hepsi orada. Özellikle tren yolcu. Tabii onun paket yoğunluğu da çok fazla da ayrı bir konu. Her neyse 2 tane firemiz var. Yani 137 teslim yazacağız gibi. Aya sert başladık. Sert de gidiyoruz. Bölge oturtmaya çalışıyoruz bir yandan. Mama, özellikle mama dizayn etmeye çalışıyoruz. Çünkü Mamak'ın zarası da açık. Gelecek firma da Mamak'ta biraz daha sayısı fazla. Altındağ'a göre.
Biraz orayı dizayn etmeye çalışıyoruz. Biraz kendimde bir Altındağ'ı iki kişi atamayacağız gibi. Benim izlenimim o. Mamak'tan çıkıyoruz zaten yavaş yavaş. Sadece bizde Plevne kalacak. Dirilişi de veririz büyük ihtimalle. Plevne'yi alırız. Plevne'de yurtlar var. Demirli Bahçe'yi alırım ben. Çünkü Demirli Bahçe'den bir gireceğim. Yurtlar var. Hacettepe var. Ulus var. Oradan kendi bölgeme ayrılacağım. Balkiraz'ı falan vereceğim. <clears throat> Yani orada işte nasıl yaparız? Adam ayarlıyoruz. Gelenler var. Ekibe katılanlar var. Gidecek olanlar birden fikrini değiştirdi. Hasan abi hani gidiyordun Hasan abi. Tutturdu, ben yapamıyorum, ben yapamıyorum. Bir senedir kargo dağıtıyor. İşte 100 paket falan akşam geçlere kadar kalınca psikolojikman <laughs> ben yapamıyorum demeye başladı. Onun da bir bereketi var. Adam bir şanslı bir şanslı. Şu an 2 tane 3 tane mahallesi kaldı adam akıllı elinde. Yani bizim depoda 2-3 mahalle, Çankaya'da bile dağıtım yapan yok. Adam şu an 2-3 mahalleye 80-90 paket çıkartıyor. Şimdi biraz daha böldük onu. Epey bir böldük. Dün ve bugün de 2 mahallesini daha aldık. 2 hafta önce 2 mahallesini daha almıştık. İyice ne küçüldü. Şimdi biraz fikri değişti. Bir iki mahalle kalırsa diyor yaparım diyor. <laughs> İşte orayı ayarlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Gelenler var, gidenler var, gelecek olanlar var. Değerlendiriyoruz az çok. Kimi alsak nasıl olur? Kimin neye göre ihtiyacı var? Hani paket çok mu ister, az mı ister? 50 paket bana yeter mi yoksa bizim gibi saldıracak mı? Onlara göre bölge ayarlıyoruz. Altındağ'a da ya açıkça söyleyeyim bir tane eleman alınacak gibi yukarı tarafa, Karapürçek tarafına. Ekim Başak, Karapürçek, Beşikkaya, Battalgazi. Yani bizim alanlar gene böyle olur. Ben şimdi çok yüksek gibi gelebilir de benim gibi bir adam oraya patates eder. Kendim gibi bir adam arıyorum ve yani bu parselde de sağlam fatura çıkartacak. Öyle yani tırıvırı bir fatura çıkartmayacak. O yüzden ben birazcık büyük tutuyorum. Yoksa dörde parçalamamız lazım. Zaten malın çoğunluğunu biz alacağız abimle. Diğer kalan iki kişi de 60-70 ortalamaya çıkar. Ben abi 60-70 paket bana yeter adamla çalışmak istemem bölgemde. Gerektiği zaman birbirimize destek olacağız. Paket atacağız. Hepimiz de kazanacağız. Öyle birini arıyorum. Bakalım bulabileceğim mi bulamayacağım mı? Bulabilirsem etrafında var birkaç kişi.
İkna odaları kuruyorum akşamları. <laughs> İkna etmeye çalışıyorum. Bulamazsam patronlara diyeceğim. Artık onlar böyle mahalleleri veririm. Onlar bulur. Ama dediğim gibi ya ben tecrübeli adamla çalışmak istiyorum. Ya kargocu olsun gelen adam. Şimdi geliyorlar 50 paket yeter havasında herkes. Bu sefer yani bizim iş gerçekten değişkenliği olan bir iş. Bir de Mamak'taki gibi sayımız çok değil. Şimdi Mamak'ta bile 5-6 tane adam oldu. Altındağ'da hala 2 kişiyiz. Yani Altındağ'da olursak 3 kişi olacağız. Benim isteğim şu. Altındağ'ın şu an paket sayısı 200 bandında filan kargolayla. Kargola artı BGK. Gelecek firmayla da tahminimce 400-450 bandında olacak bu sayı. Yani benim de düşüncem bu 400-450 paketi 3 kişi bölüşelim abi. İşte 450 gelirse 150'şer tane. 400 gelirse işte 130'ar tane mi oluyor? 130'ar tane atalım. Hepimiz para kazanalım. Yani 400 paketi de 4'e bölmek çok mantıklı değil arkadaşlar. Çünkü artık paket atmazsan kazanamıyorsun. Yani 100 paket ortalaması bile yaptığına değmiyor açıkçası. Arkadaşlar Çiğiltepe'ye geldim. Birazcık spoiler verdim size. İşte ama iyi gidiyoruz. Güzel, süper. Bu ay geçen aydan da yüksek bir performans olabilir. 3000 abi bu ay hedefim. 3000 paket. Bakalım göreceğiz mi? Görürsek göbek atarız. Göremezsek canımız sağ olsun. Haydi görüşürüz.